Bugün sizinle beraber Henry Stickmin oynayacağız. Evet, şu anda play'e bastım. Şuraları geçiyorum zaten İngilizce. Ne anlayacağım? Gördüğünüz gibi İngilizce.
Quite elusive.
Hatta sesi biraz açayım. Heh, bu iyi. Kombal diyeceğim.
I've been looking at the numbers here. What do you think?
Bu iyi.
Ah, yes. Let me have a look.
Abi daha demin. O ne lan?
Go, go, I'll hold him off.
Kovboylar zamanında.
Come on, then.
Amulet. K. Buna bakayım. Ne haber? Handball.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball. No, I'm serious.
Oğlum bizi ezecek. What? Ready. Fırlat beni. Vah.
Hurry up now, activate the doors.
O ne lan? Osuruk bombası. Daha demin orada fasulye yapacaktık ama.
Hurry up now, activate the doors.
Hadi hadi dostum. Galiba. Gel. Bana. Ya, bu çok komik. Arkadaşlar jump bu arada zıplamak demek ama J'nin jump J'sini saklamışlar.
No, no, get away.
Göremedim hep.
Now I've got you.
Arka kapışma başlıyor. Dirk. Dark. Henry Stickmin. Normal. Fake. Bonus. Abi sen bana o kadar nasıl vurabildin? Ready. Öyle değil. Henry Stickmin. Bleed. Bu ne lan? Ama kafayı yemelik değil mi arkadaşlar? Savaşa. Henry Stickman. Git. Oğlum niye sen gibi şurasında kocaman bir yer var? Onun kocaman kılıçla vuruyorum, adam bana böyle tek atıyor. Bir daha. Ha. Toast diyelim. O ne lan Johnson? Maalesef büründü. Gebe. Testereyle kes.
Galiba ağaç gibi gördü. Du, du, du. Ne yapıyorum ben? Ne yapacağım oğlum ben burada? Şundan bir uçmayı deneyeyim bakayım hafifçe. Glider. Arkadaşlar bu arada bu gerçekten Türklerde de Amerikanlarda da yapılan bir spor glider.
Help, help.
Glider'la yüksekten atlayış yapıyorlar. Uçağa benzeyen bir şey. Hop.
Listen, listen. You defeated my right-hand man.
Aşağı bebeklerimizi atacaktık.
I surrender the airship to you.
Burada öyle hatırlıyorum.
Great work, Henry. Now just get him to us, and he'll get you the life back.
Abi bizler. Du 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 du. Bence arkaya bebeklerimizi atalım. Gönder. Oradan ölürüz bence.
You think they're all right? Pretty big fall. I'm sure Henry had a plan.
Bir şey dediklerini anlamıyorum. Burada Türkçe alt yazılısı yok mu?
Henry!
Henry! Arkadaşlar bunun birden fazla sonu varmış. Birden fazla sonu olduğu için ben size başka bir oyun göstermek istiyorum kısaca. Bu oyunumuz Roblox'tan olacak. Sonra içini Call of Duty'den veya başka bir şeyden atmayı düşünüyorum. Bunu yolladıktan sonra ardından Call of Duty gelecek. Arkadaşlar hangisi abi? Dün bunu çekmiştim. Ve ondan önceki gün bilmiyorum, unuttum. Şimdi izle Coder Simulator değil de Simulator başka bir gün konuşacak. Ha, Sans Multiplayer Simulator. Oğlum bunlar ne biçim sans? <laughs> Harbiden ne biçim sans? Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada gördüğünüz bunlara Gaster Blaster deniyor. Şöyle tam multinin altında bir Gaster Blaster var. Neden Gaster dediklerini? Gaster bu arada hayalet demek arkadaşlar. Nereden biliyorsun diye sormayın. Yuh. Bu Gaster Blaster ateşlenme sesi. Gene o. Müzik korkutucu değil mi? Ve bu sansın. <laughs> Bu benim son sansım. Again Gaster Blaster dediği şey kocaman bir blaster abi. Böyle normal tontiş bir Gaster Blaster'ımız daha var.
Hayır var ama ben bunu burada. Şu müziği bir dinleyin. Bu arada bunların müziği değişiyor. Dın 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 dın. Buna megalomanyak deniyor galiba arkadaşlar. Böyle bir şey. Buna megalomanyak diyorlarmış. Bunu almış işte. Big Games böyle bir müziğe çevirmiş. Bu arada Undertale oyuncusunun yapımcısıysa Big Games. Yani böyle bir oyun yaptığı için ona da teşekkür ediyorum. Bayağı sevdiğim bir oyun oluyor. Oynayabilsem diye bayağı heyecanlı oynamayı beklediğim bir oyun. Ama bak oyun konusunda ciddiyim, bayağı güzel. Şimdi birazcık dinleyin ya. O ne oğlum, Super Mario ne alaka? Yapmayın. Lan oğlum hanginizle uğraşacağım? Neredesin oğlum sen? Demek öyle. Sıkıcı. Bu arada arkadaşlar bu piyano ile çalındı. Piyano ile çalınmış. Hatta size ben bu eserin gerçeğini göstereyim. Bu eserin gerçeğini. Bu eserin gerçeği şu arkadaşlar. Şu sansta. Normal klasik sans. Hatta ses açayım biraz daha iyi.
Ne var ya? Görüşmeyeli uzun zaman oluyor. Oha, adam bana tek attı. Gördüğünüz gibi bu esin gerçeği böyle oluyor. Böyle bayağı bir sans var. Bu arada benim armorum bunlara yetiyor abi. Sadece armor istiyor. Bu arada bu ruh almış Sans. Undertale'da ruh diye bir şey var arkadaşlar. Mesela şu anda cesaret ve adalet de olabilir bu. Sans cesaret ruhunu alıyor ve böyle bir şeye dönüşüyor. Cesaret ruhu. Azim var, sonracığıma bulamadım. İyilik var, korku var. Korkudan kastım pembe. Pembe ruhu Glitch Tail'da görebiliyoruz. Glitch Tail'da altta bir yere bu. Glitch Tail'da Glitch Tail yazarak bulabilirsiniz. Glitch Tail'ı Camila o diye biri yapmış, Türk YouTuber'ların da izlediğini görüyorum. Hatta altyazılı çevirileri de varmış. Ya Türkçe altyazıyı çevirenler var tabi ama ona göre. Yani ben birkaç kanalın biliyorum. Onlarda da bir ara söylerim herhalde. Oğlum şunun tipine bak. Hadi en gerçeğine geçelim. En gerçeği dediğim benim en normal sansım. Bu sanstan önce arkadaşlar Nightmare. Nightmare'ın anlamını hatırlayabildim. Gibi. Nightmare'ın anlamı kabus. Kabus sans vardı. Ve bu Gaster müziği. Hatırladım bu Gaster'ı. Ha bak, Delta Sans bu. Bu Delta Sans tüm ruhunu ele geçirmiş bir Sans. Bizi duydun. Şu müziği insan duyunca be besleniyor be. Bu arada mavi kemik. Sizce bu sans güzel mi? Yorumlara yazın abi. Müziğini de biraz dinleyin.
Papyrus müziği lan bu. Oğlum bu Papyrus müziği. Pardon bu değil de öbürü Papyrus. Papyrus da kimdir? Sans'ın abisi. Abisi midir? Yoksa Sans mı abisidir bilmiyorum. Abi şu adam biraz güçlü gibi. Gibi. Ah bak Delta Sans bu aslında. Daha bu Delta Sans'ın animasyonu da olacaktı şu Sans. Onu dönemiyorum. Bir reset mi atsam? Dönemiyorum şimdi. Yok dönemiyor hala aynı. Ben bir Silver Gunner daha atayım. Tövbe estağfurullah. Heh, şimdi daha iyi göstereyim. Bak şu Delta Sans. O turuncu gördünüz. Delta Sans diye geçiyor. Bu video biraz uzun olsun istiyorum. Beni tanıyın diye. Hatta akşama kadar yayın açma ihtimalim de var. Artık yani yayın açmaya başlama ihtimalimiz de var. Çünkü büyüdük arkadaşlar artık yani. Artık bence bir yayın açalım yani. Siz aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Yayın aç abi diyenler bir yazsın. Yayın açma abi kalsın diyenler iki yazsın. <laughs> Bu ne biçim ses? <laughs> Roblox. Sans. Oğlum bu ne biçim müzik Allah aşkına. Komik değil ama. Burada ölünce aynı sesi çıkarıyor arkadaşlar karakter. Gerçekten cılak sesi vardı ama. Ha Papyrus şu olacak. Robert Crust burası. Papyrus Sans'ın abisi dediğim Papyrus. Camın arkasından gördüğünüz Papyrus. Bir reset istiyor. Bende reset yok maalesef. Resetim olsaydı tabii niye size göstermeyeyim de. Mega Sans. Anti Sans.
Sans. No. Yok abi. Ha, Dream. İşte bu. Bu ne lan? E onun bu yok. Bu ne lan? Adam bir şey gözüküyor. Ben bunu demedim. La sen misin lan? Oy ama tutturdum 70 vuruyor. Tutturdum 70. Dikkat etmek lazım işte. Bu sans eğlenceli değilmiş. Bu arada arkadaşlar bu sansın hepsini gösteremeyeceğim için en Glitch Tail kapanırken, iki bölüm kapanırken bir kanal gözükecek. Hoparlör değil de böyle animasyonumsu bir kanal vardı. Ona tıklıyorsanız buradaki yarı sansı görebilirsiniz. Arkadaşlar buna bu arada Glitch Tail Sans diyor. Bu Glitch Tail Sans, Glitch Tail'da göreceğimiz Sans. Azim alıyor. Azim sayesinde bu kadar güçlü oluyor. Böyle bir müzik var. Böyle bir müzik göremedi. Megalomanyak eseri. Bu megalomanyak eserinin tekrar yapılmış bir versiyonu. Arkadaşlar hani size cesaret veya adalet almış bir sans demiştim ya. İşte bu azim almış sans. Azim alınca sans böyle birine dönüşüyor. Neden azim aldığını da bilmiyorum. Azim değil de başka bir şey alamaz mıydın? <laughs> Allah'ım ya, beni öldürdü. Tam da öldürecek zamanı buldun. Ama sen bekle sen. Killer mıydı yoksa şu baltalı mıydı? <laughs> Killer galiba. Oğlum geno mu? Geno ne lan? Genetik sans mı? Genetik mühendis sans mı? Ha şu asas mu? Yoksa şu mu? Şu pick-up sans. Bana da yakınmış aslında. Petal sans falan var.
Bu ne? <gasps> Error Sans lan bu. Pardon ama Error Sans başka bir şey. Doğru. Cruz. Cross ne haber? Cross da bu arada o animasyon kanalında göreceksiniz. X-Event diye bir yerde yaşıyor. Ama Celal Sans'ın nerede yaşadığını bilmiyorum. Cross bye. Arkadaşlar bu arada buraya harabeler diyorlar. Niye harabeler diyorlarsa hala adamlar. La takılı kaldım. La takılı kaldım. Tut tut. Gel lan. Tut tut tut. Ye. Zaman zaman ben de. Aa! Gaster Sans. Gaster'ı da kimse bilmiyor değil mi? Arkadaşlar Gaster bunların abisi gibi bir şey. Papyrus ve Sans'ın. Gaster'ın da böyle beli var. Onun gibi Gaster Blaster'ı var şöyle. Ama el blaster'ları da var. Ona el blaster mı diyorlar artık, ne diyorlar bilmiyorum. Sadece kemikten işin şeyin adını biliyorum. O da Gaster Blaster. Bu arada Sans kemikten yapılıyor biliyor musunuz? Ya abi insan böyle bir şakacı olur. Sans şakacı biri arkadaşlar. Şakacı türden biri. Papyrus da abisi de yani cana yakın biri. Yani bilmiyorum, şöyle bir söylenti de var. Laboratuvarda oluşmuşlar da bir bölümde o iskeletler geldiğinde her şey değişti deniliyor. Yandaki otelin bir tavşan var dükkan işleten. Yani bilmiyorum. Araştırmadım da Sans'ı ve Papyrus'un nereden geldiğini. Galiba ya Gaster yapmış bu dünyada yalnız olduğu için. Sonra çekirdeği düşüp Sans ve Gaster'ı yaptı. Sans Gaster'ı yaptığında kaybolmuş. Gaster Sans yaptığında kaybolmuş da doğal olarak. Kaybolunca bir anda zaman arasında sıkışıp kalmış. Öyle diyorlar Gaster'a. Gaster da öyle, öyle büyümüş büyümüş. Bayağı fazla güce sahip olmuş. Gaster'ı da Glitch görebilirsiniz. Benden buraya kadar artık başka bir oyuna geçelim hadi. Bu arada arkadaşımla bu oyunu oynayabiliriz. Bir sonraki oyun videomda bunu Call of Duty Mobile çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.